Hud Suresi. İstikametin çağrısı. Kur'an-ı Kerim'in 11. suresi olan Hud Suresi, Mekke'de nazil olmuş ve adını içinde anlatılan Hazreti Hud aleyhisselam kıssasından almıştır. 123 ayetten oluşan bu sure, müminler için adeta bir HayatRehberi niteliğindedir. Surenin en dikkat çeken ayeti, 112. ayette geçen "Emrolunduğun gibi dosdoğru ol" emridir. Bu ayet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde o kadar derin bir tesir bırakmıştır ki, "Beni Hûd Sûresi ihtiyarlattı" buyurmuştur. Bu ifade, İslam'ın temel prensibi olan istikametin nedenli önemli ve ağır bir sorumluluk olduğunu gözler önüne sermektedir. Hud suresi, peygamberlerin ortak mücadelesini gözler önüne serer. Hz. Nuh'un tufanı, Hz. Hud'un azgın kavmi Ad, Hz. Salih'in devesi, Hz. İbrahim'in ateşe atılışı, Hz. Lut'un helak olan kavmi, tüm bu kıssalar, hakikate sırt çevirenlerin nasıl bir akıbete uğradığını bizlere ibretle hatırlatır. Sure, sadece geçmişin hikayelerini anlatmakla kalmaz, aynı zamanda müminlere şu mesajları verir. Hakikate karşı direnenler her dönem helak olmuştur. Peygamberlerin yolu sabır ve metanet yoludur. İstikamet üzere olmak en büyük erdemdir. HesapGünü için hazırlıklı olunmalıdır. Özellikle 112. 114. ayetler, müminler için bir yol haritası niteliğindedir. O halde seninle beraber tevbe edenlerle birlikte emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Gündüzün iki ucunda ve gecenin gündüze yakın saatlerinde namaz kıl. Hud suresini okurken şu hususlara dikkat etmek gerekir. Her ayeti bir ibret gözüyle okumalı. Peygamber kıssalarından dersler çıkarmalı. İstikamet üzere olma konusunda kendimizi test etmeli. Surenin verdiği mesajları günlük hayata taşımalı. Bu sure sadece okunup geçilecek bir metin değil, hayata tatbik edilmesi gereken bir hayat kitabıdır. Peygamberimizin bu sure karşısında duyduğu heyecan ve sorumluluk duygusu bizler için de örnek olmalıdır. Unutmayalım ki Hud suresi bize sadece geçmişi değil, bugünü ve yarını anlatır. Kaynaklar: Tirmizi, Diyanet Meali, İbn Kesir Tefsiri.